Merhabalar, Doçent Doktor Ramazan Yılmaz, Bilgisayar Teknolojisi ve Bilişim Sistemleri Bölümü Başkanıyım. Bölümümüz ilk defa e, fakülte düzeyinde eğitim veren e, bir bölüm özelliğine sahiptir. İlk öğrencilerini iki bin on dokuz iki bin yirmi akademik yılında almış ve kırk öğrenciyle eğitim öğretime başlamıştır. Bölümümüz dört yıllık bir bölümdür. Bölümümüzde İngilizce hazırlık programı uygulanmaktadır, isteğe bağlı. Bölümümüzde Erasmus olanağı bulunmaktadır. Bu kapsamda öğrencilerimiz yurt dışında anlaşma yaptığımız üniversitelerin ilgili bölümleriyle eğitim öğretimlerinin iki dönemini tamamlayabilmektedirler. Yine bölümümüzde çift anadal programları yapılmaya başlanmıştır. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz uzman ünvanıyla bilişim sektörünün ihtiyaç duyduğu her alanda çalışabilmektedir. Bunlardan başlıcaları ağ altyapısının geliştirilmesi, sistem tasarımı ve yönetimi, grafik tasarımı, animasyon tasarımı, çizgi film tasarımı gibi sektörler başlıca çalışma sektörlerimizdir. Bölümümüzde ki eğitimler uygulamalı, laboratuvar koşullarında ve proje çalışmaları şeklinde olacağı için daha çok işbirlikli öğrenme, aktif öğrenme teknikleri uygulanmaktadır. Bu şekilde işbirliğine yatkın, iletişime açık ve kendini yenilemeye açık öğrencilerimizi bölümümüze bekliyoruz.